Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dördüncü ünitemizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yeni bölümümüzün adı biliyorsunuz ki kimyasal tepkimeler. Öncelikle bu bölüm gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Biraz daha bilimsel terimler, biraz daha işin içerisine formüller, denklemler girecek. Ama iyi dinleyip tekrar ettiğinizde bu bölümle ilgili soruları da kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Hızlıca başlayalım. Kimyasal tepkimeler deyince aklımıza ne gelecek? Öncelikle bir önceki bölümde fiziksel ve kimyasal değişmeyi anlatmıştık. O bölümdeki kimyasal değişme tanımımızda maddenin kimliği değişiyorsa e, kimyasal değişime uğramıştır demiştik. İşte maddelerin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddelerin oluşması sürecine de kimyasal tepkime diyoruz. Yani kimyasal değişim bir kimyasal tepkime sürecinin sonucudur. Her ikisi birbirinden bağımsız düşünülemez. Kimyasal değişim varsa bir kimyasal tepkime gerçekleşmiş demektir. Canlılarda büyüme, sindirim, solunum, fotosentez gibi yaşamsal faaliyetler kimyasal tepkimeler sonucu gerçekleşir. Kimyasal değişme sonucu biliyorsunuz maddenin kimliği değişiyor. Yepyeni bir madde oluşuyor. Bir maddenin kimyasal değişim geçirip geçirmediğini anlayabilmeniz için şu gibi değişikliklere bakabiliriz. Nedir? Birincisi gaz çıkışı. Burada da görmüş olduğunuz gibi e, görsellerde gaz çıkışını görebiliyoruz. Renk değişimi, ısı açığa çıkması, ışık açığa çıkması. Bu değişikliklerden biri veya birkaçı birden meydana geliyorsa bu bir kimyasal değişim geçirmiştir, kimyasal tepkime gerçekleşmiştir diyebiliriz. Ancak kimyasal tepkimelerin e, maddelerin direkt bir araya gelmesiyle her zaman başladığını söyleyemeyiz. Bir kimyasal tepkimenin gerçekleşmesi için de enerji gereklidir. Bunun için şöyle bir örnek verebiliriz. Kibrit masanın üzerinde dururken kendi kendine alev almaz, değil mi? Biz kibritin alev alması için ya onu bir yere sürterek e, sürtünmeden kaynaklı ısı enerjisi ile tanışmasını sağlarız ya da doğrudan bir aleve tutarak yanmasını sağlarız. İşte kimyasal tepkimenin gerçekleşmesi için gereken bu enerji taneciklerin kinetik enerjisini arttırıyor ve bu sayede bağlar kopuyor. Ve yeni bağlar kurularak madde başka bir forma dönüşmüş oluyor. Kimliği değişmiş oluyor. Nasıl oluyor bu olay? Şöyle kısaca bakalım. Kimyasal tepkimelerde önce kimyasal bağlar kopar. Mesela burada magnezyum ve oksijen, kalsiyumla da kükürt birbirine bağlanmış durumda. Ancak ürünler kısmına baktığımızda oksijenle kükürtün yer değiştirdiğini görüyoruz. Bunların yer değiştirebilmesi için öncelikle burada aradaki bağların kırılıp burada yeni bağların oluşması gerekir. İşte bu bir kimyasal tepkime sürecidir. Önce bağlar kırılır, sonra yeni kimyasal bağlar oluşur. Yeni kimyasal bağlar oluşması demek yeni maddeler oluşması demektir.
Burada da bir diğer örneğimizi görüyoruz. Su molekülünün nasıl oluştuğu. İki e, hidrojen molekülü, yani toplam dört hidrojen atomu ve bir oksijen molekülü bir araya geldiğinde öncelikle aralarındaki bağlar kırılıyor ve bu tarafa geçtiklerinde oksijenlerle hidrojenler birbirine bağlanarak su molekülünü oluşturuyorlar. Bu örnekleri incelediğimizde şunu görüyoruz. Kimyasal tepkimelerde atomlar yok olmaz, atomların cinsi değişmez ve yeni atomlar oluşmaz. Burada da gördüğümüz gibi A, B ve C atomları tepkimeye girmişse ürün olarak da A, B ve C atomları çıkar. Evet, bu kazanım çok önemli arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde kesinlikle atomlar yok olmaz, cinsleri değişmez ve yeni atomlar oluşmaz. Yani e, kaba bir tabirle söyleyecek olursak tepkimeye ne giriyorsa ürünlerde de o çıkmalı. Burada da görüyoruz A, B, C, D atomları tepkimeye girmiş. Ürün olarak da A, C, B, D şeklinde yer değiştirmişler. Ancak atom cinsleri korunmuş gördüğünüz gibi. Kimyasal tepkimelerde tepkiye giren maddelerin atomlarının cinsleri değişmediği için dolayısıyla atomların proton ve nötron sayıları da değişmeyecektir. Bu durumda proton ve nötron sayıları atomun kütlesini belirlediğine göre toplam kütlenin de değişmeyeceğini söyleyebiliriz. Buradaki örneğimize baktığımızda iki bakır atomunu ve iki oksijen atomunu görüyoruz. Tepkime sonunda çıkan ürünleri incelediğimizde de iki bakır, iki de oksijen atomu görüyoruz. Atom sayısı korunmuş, atom cinsi de korunmuştur. Buradaki örneğimizi de incelediğimizde yine aynı şeyi tekrar ediyoruz. Kimyasal tepkimelerde atomlar yok olmaz, cinsleri değişmez ve yeni atomlar oluşmaz. Burada C H dört metan gazını görüyorsunuz. iki oksijen molekülü tepkimeye girerek yanma tepkimesi gerçekleştiriyor. Ürün olarak da karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Burada e, dikkat ettiğimizde karbon siyah olan renkteki. Burada da yine görüyoruz aynı karbon atomunu. Kırmızılar oksijen. Burada da kırmızıları saydığımızda dört tane. dört tane hidrojen var. Beyaz olarak gösterilenler. Burada da dört tane hidrojeni görüyoruz. Dolayısıyla atom sayısı korunmuş ve atom cinsi de korunmuş oluyor. Bu animasyonumuzu bakarak daha iyi anlayacağız. Örneğin metan gazını e, atomlarını ayırdığımızda hidrojenlerin dört tane, ortadaki siyah olan da karbon olduğunu, oksijenleri atomlara ayırdığımızda dört tane elimizde oksijen atomu olduğunu görüyoruz. Ürün olarak iki tane su molekülü oluşacak. Bir de karbondioksit oluşacak. Dikkat ettiyseniz bu taraftaki atomlar bu tarafa geçtiler sadece. Dışarıdan herhangi bir atom gelmedi. Var olan atomlar sadece yer değiştirdiler. Dolayısıyla atom sayısı ve çeşidi korunmuş oldu.
Bu etkinliğimizde görmüş olduğumuz e, görsellerde kimyasal tepkimeler canlandırılmış. Birinci görselde bağ oluşması mı, bağ kopması mı görülüyor? Bakalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada mevcut olan bağlar birbirinden ayrılarak atomlara ayrılmış oluyorlar. Yani burada bir bağ kopması var. İkinci görselde mevcut atomlar birbirleriyle bağ kurarak yeni bir madde oluşturuyorlar. Burada bağ oluşumu var. Üçüncü görselde ise tepkimeye gelen atom ve moleküller. Önce moleküller arasındaki bağlar ayrılıyor ve buradaki atomlarla bir araya gelerek yeni bağ oluşturuyorlar. Burada hem bağ oluşması hem de bağ kopmasını görüyoruz. Korunan iki şeyi söylemiştik. Kimyasal tepkimelerde atom çeşidi ve atom sayısının korunduğunu örneklerle az önce destekleyerek anlattık. Şimdi asıl korunan e, üçüncü özelliğimize geçiyoruz. O da kütlenin korunumu. Biliyorsunuz atom, yeni bir atom girmiyordu. Dolayısıyla mevcut atomlar sadece yer değiştiriyordu. Buna bağlı olarak da atomlar yok olmadığı ve yeni atomlar oluşmadığı için tepkimeden sonra yeni maddeler oluştuğunda da kütlede hiçbir değişiklik olmaz. Çünkü bunun sebebini anlatmıştık. Proton ve nötron sayıları değişmiyor. Örnek verecek olursak on altı gram metan gazıyla iki çarpı otuz iki altmış dört gram oksijen gazı tepkimeye girdiğinde kırk dört gram karbondioksit ve iki çarpı on sekiz otuz altı gram su açığa çıkar. İki taraftaki kütleleri topladığımızda ikisinin de seksen grama eşit olduğunu görürüz. Yani bunları bir terazinin kefelerine koyarsak iki tarafta birbiriyle eşit çıkacaktır. Bunun sebebi kütlenin korunmasıdır. Bir kimyasal tepkimede atom sayısı, atom çeşidi ve toplam kütle değişmez. Biz bu kanuna kütlenin korunumu kanunu ya da bazı kaynaklarda duyacağınız üzere Lavoisier kanunu denir. Burada dikkat edeceğimiz husus, tekrar söyleyelim, girenlerin kütleleriyle ürünlerin kütleleri birbirine eşit olmak zorundadır. Bunu daha iyi anlamamız için günlük hayattan bir örnekle pekiştiriyoruz. Elimizde iki bisküvi, bir marshmallow, üç tane de çikolata olduğunu düşünelim. Bunları terazide tartalım. Sonrasında çikolata ve marshmallow'u bisküvilerin arasına koyarak bu şekilde bir yiyecek hazırladığımızı düşünelim. Ve bu hazırladığımız yiyeceği de terazide tartarsak her ikisinin de aynı kütleye sahip olduğunu görürüz. Bunu kimyasal tepkimelere benzettiğimizi hayal edersek girenler ve ürünlerin kütlesi aynı olacaktır. Çünkü dışarıdan başka hiçbir şey ilave etmedik. iki bisküvi, burada da iki bisküvi var. Bir marshmallow, burada da bir marshmallow, üç çikolata, burada da üç tane çikolatayı görüyoruz.
Unutmayınız, tekrar tekrar söylüyoruz çünkü bu cümle gerçekten bu bölümün en önemli kazanımı. Bir kimyasal tepkimede atom sayısı, atom çeşidi ve toplam kütle değişmez. Bunun değişmediğini ispatlamak için bu şekilde deney düzenekleriyle sorular göreceksiniz. Bu şekilde hazırlanan bir deney düzeneğinde şişenin ağzına balon geçirilmesinin sebebi burada açığa çıkacak olan gazın balonun içinde birikmesini sağlamak, böylece onun da kütlesini ölçebilmek. Eğer burada balon olmasaydı bu kapta gerçekleşen kimyasal tepkimede kütlenin korunduğunu ispatlayamazdık. Çünkü buradan uçup giden gazın kütlesini ölçme şansımız olmazdı. O yüzden bunun ağzına balon geçirerek kütlenin korunduğunu ispatlayabiliriz. İncelediğimizde her üç görselde de otuz sekiz nokta altmış bir gramlık bir kütle olduğunu görüyoruz. Kimyasal tepkime denklemlerinden de kısaca bahsedelim. Biliyorsunuz elementler sembollerle, bileşikler formüllerle, kimyasal tepkimeler de denklemlerle gösterilir. Denklemler kimyasal tepkimelerin gerçekleşmesi olayının cümleyle değil de sembol ve formül kullanarak gösterilmiş halidir. Örneğin burada gerçekleşen tepkimeyi ben sözel bir ifadeyle karbon atomu oksijen molekülleri bir araya gelip karbondioksit gazını oluşturdu diye söylesem bunun bilimsel olarak bir karşılığı olmaz. Neyin kimle ne kadar tepkimeye girdiğini anlayabilmemiz için ve uluslararası dilde herkesin aynı şeyi anlaması için bunu denklemle göstermemiz gerekir. Bunu da bir tane karbon atomu, iki tane oksijen atomu yani oksijen molekülüyle tepkimeye girerek üç atomlu karbondioksit bileşiğinin oluştuğu şeklinde bir denklemini yazarız. Denklem yazarken dikkat edeceğimiz şey kimyasal tepkimelerde değişmeye uğrayan yani tepkimeye giren maddelere girenler, bir diğer deyişle de reaktifler denir. Reaktifleri yani girenleri her zaman tepkime denkleminin sol tarafına yazarız. Değişim sonucu yani yeni ortaya çıkan maddelere de ürünler denir. Ürünleri de her zaman sağ tarafa yazarız. İkisinin arasına ok işareti koyarız. Bu ok işareti bize tepkimenin yönünü gösterir. Onu da gösterecek olursak bu ok işareti sayesinde şunu göreceğiz. Tepkimeye giren bu maddeler tepkime sonunda bu maddeleri oluşturmuştur. Yani girenler bu iki maddedir, ürünler bu iki maddedir. Bunu nereden anlıyoruz? Ok işareti sayesinde anlıyoruz. Ok işareti aynı zamanda eşittir anlamına da gelir. Çünkü her iki taraftaki atom sayısı, atom çeşidi ve toplam kütle eşittir arkadaşlar.
Aralara artı koymamızın sebebi ise bunların birbiriyle tepkimeye girdiğini ve ürünlerin arasına artı koyduğumuzda da bunların tepkimesinin sonu, bu tepkimenin sonucunda bu ürünlerin oluştuğunu göstermektir. Artı aynı zamanda bunların toplamlarının bunların toplamlarına eşit olduğunu da bize gösterir. Hangileri eşitti? Tekrar tekrar söylüyoruz. Atom sayısı, atom çeşidi ve toplam kütle. Kimyasal tepkime denklemlerini yazarken tepkimeye girenler veya ürünler şeklinde ayırıyoruz ve en basit haliyle yazarız. En küçük birimiyle yazarız. Örneğin demir elementinden bahsedeceksek demir elementinin doğada bulunan haliyle en küçük birimi demir atomudur. Onu Fe şeklinde gösterebiliriz. Ama oksijenden bahsediyorsak oksijenin doğada bulunan en küçük hali oksijen molekülüdür. Dolayısıyla onu O iki şeklinde göstermemiz gerekir. Yine burada da oluşan bileşiğin en basit hali yazılır arkadaşlar. Yine alttaki tepkime denkleminde de görmüş olduğunuz üzere en basit halleri yazılır. Bu konuda bir bilgi daha vermek istiyorum. O da denklem denkleştirme. Bu denklem denkleştirme konusuyla ilgili olarak artık çok ayrıntılı sorular çözmüyoruz. Ancak mantığını anlamanız açısından sadece buradaki üç basit örneği göstermek istiyorum. Örneğin burada denklemin denk olmadığını nereden anlıyoruz? Burada iki demir atomu varken burada bir demir atomu var. Bu denklemi denkleştirmek için biz buradaki demir atomunun başına iki sayısını yazarız. Böylelikle demir atomlarının sayılarını eşitlemiş olduk. Oksijen burada üç tane, burada iki tane. Bu oksijen sayılarını eşitlemek için de burada oksijenin başına üç bölü iki yazarsak her iki tarafta da üç adet oksijen atomu olmuş olur. Böylelikle denklem denkleşmiş olur. Denklem denkleştirmedeki tek amacımız iki taraftaki atom sayılarını eşitlemek. Dikkat etmeniz gereken birkaç husus var. Tekrar söylüyorum, bu konuyla ilgili sorular karşınıza çok fazla çıkmaz ama mantığını anlamanız kimyasal tepkimelerin girenler ve ürünler arasındaki ilişkiyi anlamanız açısından önemli. İki demir var. Sonuçta da iki demir var. Neye dikkat edeceğiz yazarken? Şuna dikkat edeceğiz. Buralara bir şey yazamayız arkadaşlar. Bileşiğe müdahale edemeyiz. Buradaki rakamları değiştiremeyiz. Veya demirin altına iki yazamayız. Sadece başına katsayı şeklinde bunları yazabiliriz denklemi denkleştirmek için. Yine alt taraftaki denkleme bakalım. iki azot var. Burada bir azot var. Burada da iki azot olmasını istiyorsak bunun başına iki yazarız.
Buraya iki yazdığımızda altı hidrojen oluyor burada. iki çarpı üç. Burada ise iki hidrojen oluyor. Denkleştirmek istersek bunun başına da üç yazarak bu denklemi denkleştirebiliriz. Bir sonraki örneğimize baktığımızda ise burada görüyoruz ki iki hidrojen, iki hidrojen, iki oksijen, bir oksijen var. Burada da iki oksijen olmasını istersek bunun başına iki yazarız. Bu sefer burada dört hidrojen olduğu için buradaki iki hidrojenin başına da iki yazarak bu denklemi de denkleştirebiliriz. Evet, buraya kadar anlattıklarımızın kısaca üzerinden geçerek e, dersimizi bitirelim. Kimyasal tepkimelerin özellikleri dediğimizde e, birinci olarak ne öğrendik? Atom cinsi korunur. Bu örneklerin her birini incelediğimizde örneğin buraya bakalım. Hidrojen atomu, burada da hidrojen atomu var. Klor, burada da klor var. Oksijen, oksijen, sodyum, sodyum. Atom cinsi korunur. iki. Atom sayısı korunur. Peki atom nasıl sayılır? Kısaca ondan da bahsedelim arkadaşlar. Atom sayarken sağ alt köşesinde yazan sayılara dikkat edeceğiz. Örneğin burada bir karbon, iki oksijen atomu vardır diyebiliriz. Örneğin buradakini yapalım. Daha zor bir örnek olarak. iki alüminyum atomu vardır. Parantez altındaki sayıyı parantez içerisindeki bileşiğin her iki atomunu da etkileyeceği için üç kükürt, üç çarpı dört, on iki tane de oksijen atomu bulunur deriz. Atomları bu şekilde sayabilirsiniz. Üçüncü özelliğimiz kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren elementlerin toplam proton, elektron ve nötron sayıları tepkime sonucu oluşan toplam proton, elektron ve nötron sayılarıyla aynı olmalıdır. Bu sayede de zaten ne diyecektik? Kütle değişmiyordu. Son olarak da kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren elementlerin kütlesi tepkime sonucu oluşan elementlerin kütlesi toplamına eşit olmalıdır. Yani kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Örneğin buradaki örnekte elli altı gram demir atomuyla otuz iki gram kükürt atomu tepkimeye girdiyse seksen sekiz gramlık bir ürün oluşmak zorunda. Evet, buradaki örneklerle de bir açıklayacak olursak, örneğin iki gram hidrojen gazı ve on altı gram oksijen gazı tepkimeye girmişse on sekiz gram su oluşur. İkinci örneğimizde yüz gram bileşik ayrıştığında elli altı gram kalsiyum oksit varsa kırk dört gram da karbondioksit oluşacaktır. Yine üçüncü örneğimizde hidroklorik asit ve sodyum hidroksit bir araya gelerek sodyum klorür ve su oluşturmuş. Sodyum klorür ve suyun toplamı baktığımızda yetmiş altı gram yapıyorsa hidroklorik asit ve sodyum hidroksitin toplamı da yetmiş altı yapmalı. Dolayısıyla kırk gram sodyum hidroksit olduğuna göre otuz altı gram da hidroklorik asit olmalı.
Her zaman bu şekilde sorular gelmez. Bazen de grafik şeklinde geliyor. Grafik sorularında ise şuna dikkat edeceğiz. Örneğin burada tepkime denklemini yazmamız gerektiğinde şunu düşüneceğiz. X artı Y eşittir Z'yi oluşturacaklar. Dolayısıyla burada Z ürünler kısmında, X artı Y de girenler kısmındadır. Ürünlerin toplamı yirmi beş gram. Girenlerdeki Y on beş gramsa X on gramlık bir kütle olmalı. Cevabımız burada B seçeneği olmalı. Bir diğer soru tipinde ise artanlı tepkimeler olacaktır. Artanlı tepkimelerde giren ürünlerin tamamı tükenmez arkadaşlar. Örneğin buradaki tepkime denklemine baktığımızda K artı L eşittir M şeklinde bir tepkime görüyoruz. Burada K'dan ne kadar harcanmış bakın. on sekiz gram girmiş, sekiz gramı kapta kalmış. on sekiz eksi sekiz, on gram K harcanmıştır. L on sekiz grammış, tamamı tükenmiş, on sekiz gram da L harcanmıştır. Dolayısıyla on artı on sekiz yani toplam yirmi sekiz gram M e, maddesi oluşmalıydı. Ancak B seçeneğinde yirmi altıdır dediği için bu seçeneğimiz yanlış cevap olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer e, önemli nokta ise korunmayan özellikler. Korunanları sıralamıştık. Korunmayacak olanlar da maddenin fiziksel hali, hacmi ve molekül sayıları korunmayabilir. Yani değişebilir bunlar arkadaşlar. E, bunlara takılmıyoruz. Bunların korunması gerektiğini düşünürsek yanlış düşünürüz. Eğer bir kimyasal tepkimede molekül sayısı korunmuyor ise bu onun yanlış olduğu anlamına gelmez. Korunmayabilir. Tepkime türlerine baktığımızda yanma tepkimelerinden bahsedeceğiz. Yanma tepkimelerini günlük hayatta da çok fazla karşılaşıyoruz. Çok basit bir püf noktası var arkadaşlar. Öncelikle onu bahsedelim. Bir tepkimenin yanma tepkimesi olup olmadığını anlamak için yapma, bakmamız gereken tek bir şey var. O da girenler kısmında bağımsız halde oksijen gazı var mı? Oksijen gazı demek ne demektir? Şu O iki molekülünden bahsediyoruz. Eğer tepkimenin girenler kısmında O iki molekülü tek başına bulunuyorsa bu bir yanma tepkimesidir. Yanma tepkimeleri iki türde incelenir. Hızlı yanma ve yavaş yanma. Örneğin mutfak tüpündeki metan gazının yanması alevli bir yanmadır ve hızlı yanmadır. Bunun sonunda karbondioksit ve su açığa çıkar. Ancak demirin paslanması ise yavaş yanmadır. Uzun yıllar sürer ve burada bir alev, bir e, gaz çıkışı olmayabilir. Ama girenler kısmında O ikiyi görüyorsak bu bir yanma tepkimesidir demeliyiz.
Buradaki e, tepkimelerden hangileri yanma tepkimesidir diye bir soru gelecektir mutlaka karşınıza. Bu örnekle onu da açıklamaya çalışalım. Örneğin A seçeneğindeki tepkimede girenler kısmında O iki molekülü tek başına bulunduğuna göre bu bir yanma tepkimesidir. B seçeneğinde de yine O iki molekülünü görüyoruz. O zaman bu da bir yanma tepkimesidir. C seçeneğinde de O iki molekülünü tek başına görebiliyoruz. Yanma tepkimesidir. D seçeneğindeki O iki molekülü tek başına yanma tepkimesidir. E seçeneğinde O iki molekülü hiçbir yerde zaten yok. O yüzden bu yanma tepkimesi değildir. F seçeneğine dikkat etmenizi istiyorum. Girenlerde O iki molekülü yok. Ürünler kısmında O iki molekülü var. Bu bir yanma tepkimesi değildir arkadaşlar. Çünkü yanma tepkimesi olabilmesi için tekrar vurgulayalım. Girenler kısmında O iki molekülünün bulunması gerekir. Böylelikle ilk konu başlığımız kimyasal tepkimelerin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki konuda yine burada görüşene dek kendinize iyi bakın.